Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Hayırlı, bol bereketli, enerji dolu, musmutlu bir gün olsun inşallah diyorum. Bol bol da pozitif enerji gönderiyorum sizlere. Gördüğünüz üzere gayet iyiyim, çok şükür. Allah gördüğümüzden geri koymasın. Böyle hazırlandım, süslendim, günüm var. Güne gidiyorum, arkadaşlarla buluşacağız saat bir buçuk gibi. Gün sahibi benim. Ee, bu sefer <laughs> kazançlı olan taraf ben olacağım. Ee, bilmiyorum sizler ne yapıyorsunuz gün paralarınızı aldığınızda hanımlar? Ee, ben mutlaka önceden ayarladığım bir şeyler vardır. Oralara yatırırım ya da oraya denkleştiririm ya da alınacak bir şey varsa ona göre programlarım. Ee, mesela bizim arkadaşlardan bazıları yatırım yaparlar. Alıp mesela bir şeyler alıp kenara koyarlar gelecek için. Herkesin kendince aşağı yukarı planladığı bir şey vardır. Ee, biz de böyle zaten kaç yıldır aynı grubumla, Emirhan'ın, oğlumun arkadaşlarının anneleriyle kurduğumuz bir günümüz var. Kaç yıldır da devam ediyor çok şükür. Ee, bu sene de devam ettirdik. Geçen sene biraz ara vermek zorunda kalmıştık. Şimdi bu ayki gün sahibi benim. Ee, ben de gidiyorum. Hem kızlarla buluşacağız, oturacağız, çay kahve içeceğiz. Evde yapmıyoruz, dışarıda yapıyoruz. Genellikle çalışan bir kesimimiz var. Ee, onlara da ayak uydurmaya çalışıyoruz. O yüzden de dışarıda yapmayı uygun gördük. Ee, daha önce evde de yaptık. Bu seferkisi dışarıda. Hatta iki seferdir dışarıda yapıyoruz. Onlarla buluşacağım. Sonra aslında yoğun güzel şeyler de oluyor. Onlardan da biraz sonra bahsedeyim. İlk önce hazırlandım. Çantamı alayım, çıkayım, arkadaşlarımla buluşayım. Gelişmeleri zaten ben böyle sık sık anlatıyorum, haber veriyorum. Evet, az önceki açıdan da çok hoşlanmadım aslına bakarsanız. Sanki bu açı daha mı güzel ne? <laughs> Burayı daha çok sevdim. Evet, hazırlandım ve hadi bakalım orada buluşuruz. Evet, hazırlandım. Tam <laughs> gün için uygun. Yalnız bugün temizlik günü, camlar falan temizlenecek. E, apartmanın temizliği hemen nasıl belli oluyor gün vakti gelince. Camlar kirleniveriyor. <laughs> Artık yapılacak bir şey yok. Bizim evin camları da çok temiz sayılmaz yağmurdan, çamurdan. Ay hadi geldim bakalım.
Siz var ya çok alemsiniz. Allah'ım bilek bilek tutayım bari. Ya var ya erken doğmuş.
İyi ki doğdun Sezin.
Ya.
Evet, dünkü günden sonra yepyeni bir günden herkese merhaba. Ee, neredeyiz? Asumancığımın evindeyiz arkadaşlar. Kahvaltıya davetliyiz. Bugün aynı zamanda da bir şey kutluyoruz hep beraber. Çünkü Asuman yıllar sonra istediği mobilyalarına kavuştu. Çok istiyordu. Vallahi kendim almışçasına sevindim. Çünkü Asuman gerçekten bunu çok istiyordu. İlk hep böyle aramızda konuştuğumuzda da
yirmi senedir bir böyle hep istediğim gibi olmamıştı. Çok şükür şimdi tam istediğim gönlüme göre oldu.
evet. yirmi senenin sonunda muradına erdin. Allah isteyen Aynen, herkese de nasip etsin. O kadar mutlu olduk ki anlatamam size. Yalnız mobilya çok şık, çok güzel. Ee, biz görünce bu ev nasıl değişmiş falan dedik kızlarla. Eskiden de güzeldi ama hani yeni mobilyalar tabii ki evlendiğinden beri hani biliyorsunuz onun da eşi polis olduğu için eşya sık sık değişmiyor. Ee, ister istemez de yıpranıyor ve deforme oluyordu. Şimdi Asuman böyle yeniledi. Tam hayalindeki gibi de evini dizayn etti. Dayadı, döşedi. Çok şükür. Çok güzel oldu. Renk çok güzel. Bilmiyorum tam yansıtabiliyor muyum kameradan ama e, perdeleri çok şık oldu. En çok da perdenin kumaşına bayıldım ben. Çok ağır duruyor. Şöyle göstereyim hatta yakından. Yapacaklara da fikir olsun inşallah diyorum. E, şöyle koltukların ayakları falan da çok güzel duruyor. <laughs> Bizim oğlan piş pişle uyuyor. Ya bir şey söyleyeceğim hanımlar. Sizde de oluyor muydu? Bizim zamanımızda yoktu. Keşke olsaydı şu videolar. Piş piş piş. Biz sürekli bunu dinliyoruz, bu piş pişi. Sehpası. Orta sehpa alıp almama konusunda Asuman kararsız. Ee, bakacak duruma göre, biraz o ferah seviyor ama duruma göre eğer ihtiyaç olursa orta sehpada bakacağız. Bu arada bize neler hazırlamış, şöyle bir kahvaltı masasını da göstermek istiyorum sizlere. Ay bu şey de çok güzel olmuş Asuman buraya.
Sadece şu aynayı birazcık daha yukarıya mı alsak diye.
Bence böyle iyi Asuman.
Ben böyle beğendim
Ya.
Şimdi
biliyor musun?
Ya.
genellikle de böyle kullanıyorlar. Hı hı.
Öyle mi?
Yok bence tam böyle altla üzeri bir bütün gibi de durmuş.
Hem de evet böyle yaptı adam da ben de dedim acaba yukarıya mı birazcık alsaydık diye.
Yok yok. Yok arkadaşım. Ben yani ben fikrimi söylüyorum. Çok güzel olmuş. Bizim kızlar da burada. Hamişimiz duramamış, başlamış. <laughs> Afiyet olsun, şifa olsun.
O acıktı.
Kübra da, Ayşe de, Kaderimiz de burada. Şöyle masamızı da çekeyim size. Her şey çok güzel. Ellerine, emeklerine sağlık.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yeni eşyalarımı ilk size ağırladım. Çok güzel oldu.
Ya çok, biz de çok mutlu olduk.
Hayırlı olsun. Gerçekten çok beğendim.
İlk duyduğunda nasıl sevindik hepimiz, değil mi?
Bayıldık hatta. Evet.
Kübra ile beraber aldılar zaten birlikte. Yani Asuman beğendi.
Sağ olsun, aynen de öyle.
Kübra ona eşlik etti giderken. Ee, biz de sonra haberini aldık. O kadar mutlu olduk ki.
Ama ben bu kadar güzel olacağını tahmin edememiştim. Şaşırıyorum bu ev o ev o
Değil mi?
Ben de gerçekten
kadar geniş duruyor ki gerçekten.
Koyu renkli, koyu. Diğer eşyaların koyu renkli.
Koyuydu biraz renkleri. Bir de tabii ki hani biz tayinci insanlar. Oradan oraya, oradan oraya taşınıyoruz. İstediğin zaman da istediğin şey olmuyor birdenbire.
Bir şey söyleyeyim mi? Mobilyacı resmen tayincisini alma demeye çalışıyordu.
Ya
Dedi, dedi, evet, dedi.
<laughs> Dedi.
Doğru.
<laughs> öyle mi?
Ben de dedim ki yok.
Diyor ki Şah, Şahin'den aldık ya.
İster aslında mobilyacı ama.
Şahap abi diyor ki ya sence tayincisi neyine eşya alıyorsun? Adam malını satmıyor resmen.
Adam malı satmayacak. Yok.
Ama doğru, zor oluyor şimdi.
Asuman kendi evi bir de. Ev aldı kadıncağız. Eşyalarını da yenileyemedi.
Ama taşınırken kırılıyor, yıpranıyor, çiziliyor.
Evet. İnşallah artık taşınmayız Asuman.
Ama Aynen, bence de inşallah.
Biz buralı oluruz.
Biz Asuman'ı göndermiyoruz.
Artık biz buralı olalım.
Dua edecekler bu hamile bu sene bana bol bol dua edecek.
Göndermiyoruz seni.
Tuğbiş, Tuğbiş arada beni de kat.
Ediyorum zaten.
Ben, ben
Bence de.
Ondan sonra ben de gitmeyeyim.
daha sanki kendim sanki gidecekmişim gibi göndermeyeceğiz diyorum sanki ben.
Hiç sorma, o da tayinci ya.
Ay evet, onun da eşi polis.
<laughs> O da tayinci.
<laughs> Her sene her sene bizde de.
Vallahi doğru.
<laughs>
Hepimize dua.
Allah razı olsun inşallah.
Hadi gel kapat. Aslan'a da kahve.
Tamam, bekle, bekletmiyorum artık. Ondan sonra da kahvede buluşuruz. Ben de şöyle güzelce karnımı doyurayım.
Bence de.
Zaten acıktım.
Gel hadi.
Son kez de şöyle evin şu güzel görüntüsünü göstereyim.
E, vallahi kendim alınsam bu kadar sevinmezdim. Gerçekten çok mutlu oldum. Arkadaşım huzur içinde mutlulukla otursun. İnşallah Allah da herkese nasip etsin. İyi ki doğdun Kader.
İyi ki doğdun Kader.
İyi ki doğdun. Ay her gün bir doğum günü. <laughs>
Gecikmeli oldu. Kaç gün geciktirdik? Sayma boş ver.
Yaş söylemiyoruz, yaş yok. <laughs> Nice senelerin olsun arkadaşım.
Uzun uzun bizlerle birlikte senelerimiz olsun inşallah.
Fatih, Fatih,
Aynen.
Değil
Fatih pasta boşa
Yedik, içtik
mi Zübeyde?
gitti oğlum.
tabii, amin. Şimdi de artık kaldırma faslına geçtik.
Fatih pasta boşa
En sevdiğimiz.
<laughs> En sevdiğimiz. Hadi bismillah deyip kaldıralım. Evet, şimdi şöyle masa kalkmışken masayı da sandalyeleriyle beraber çekmek istiyorum. Gerçekten çok şık ve çok güzelmiş. Ee, biz geldiğimizde çünkü üzerinde örtü vardı. Tam gösterememiştim ama masa gerçekten çok şık. Ee, şu alttaki detayları da göstermek istiyorum. Vallahi ben çok beğendim. Allah ağız tadıyla, renk falan çok güzel. Huzur içinde inşallah kullanmak nasip etsin. E şimdi biz yedik içtik çok şükür. E, tabii ki <laughs> kahveye de geçmemiz lazım artık yavaş yavaş. Sofrayı da hep beraber burada kaldırdık. Evdeyim. Kızımı da aldım okuldan gelirken. Sonrasında eve geldik. Evde halledilecek işler vardı. Onları hallettim. Ordu'da çok güzel bir çorbacı var arkadaşlar. Bilmiyorum duydunuz mu? Ordulular bilirdir belki çorbacım. E, ilik suyuyla yapıyorlar çorbalarını ve ben de özellikle ilik suyu istiyordum zaten. Şöyle ayrıyetten de böyle ilik suları sipariş verebiliyorsunuz. Onlardan da sipariş verdim. Şöyle açıp sizlerle paylaşmak istiyorum. Trendyol'da da e, satışları var. İsteyen arkadaşlara Trendyol'dan da link bırakacağım çünkü e, gerçekten şifa deposu böyle e, farklı bir kapta saklamak isterseniz eğer buzluğunuzda altı ay koruyabiliyorsunuz. Ve bu ürünü de kapağını açtıktan sonra e, bir hafta içerisinde de tüketebiliyorsunuz. Evet, çorbaları açtım. Herkese bir çeşit çorbamız var. Hatta bir tane de fazladan var. Ve bahsettiğim ilik suları arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel ve gerçekten şifa deposu. Zaten görüntüden de belli oluyor. Söylediğim gibi buzluğunuzda altı ay, buzdolabında alt kısımda kapağını açtıktan sonra da bir hafta kullanabiliyorsunuz. E, Trendyol için link isterseniz veririm. Oradaki arkadaşlar da mutlaka çorbacıdan alsınlar diyorum. Zaten çok bilindik bir yerdir. E, ben memnun kaldığım için gönül rahatlığıyla tavsiye edebilirim. Şimdi çorbaları soğutmayalım biz. Hemen çorbalarımızı içelim şifa olsun diye.
Çorba gerçekten <laughs> o kadar iyi geldi ki sarımsaklı da olunca yine benim gözler gitti. Biliyorsunuz ne zaman sarımsaklı bir şeyler yiyip içsem böyle oluyorum. Neyse birazdan şimdi kendime gelirim çayımı falan içerken. Azıcık şurada dedim oturayım, bir haberlere falan bakayım, toparlanırım. Bu arada bir şeyden bahsetmek istiyorum sizlere. Yakında e, Ordu Yorum'da karşınızda olacağım. E, çok güzel bir platform. Siz soru soracaksınız. Ben de sizin bana sorduğunuz soruların cevabını bu platformda cevaplayacağım. Yani farklı bir kanalda beni göreceksiniz. E, Ordu'da, e, Ordu'nun yerel bir kanalında Ordu Yorum'da olacağım. Ben size link falan bırakacağım. Topluluğumda da mutlaka paylaşacağım ya da en son videoda e, atacağım ki e, merak ettiğiniz soruların hepsini orada cevap bulacaksınız Allah'ın izniyle. Şimdi paylaşımlar yapılacak benimle ilgili. E, Allah kısmet ederse de önümüzdeki hafta, e, hafta içi bir gün gideceğim. E, o sorduğu, sorulan soruları cevaplayacağım. E, güzel de bir şey olacak. İnşallah bundan sonrası için çok daha güzel şeyler bizi bekliyor diyorum. Allah'ın izniyle de kitapla beraber de inşallah bir sürü yerde olacağım. Ben de heyecanlıyım. Ee, gerçekten çok güzel şeyler oluyor hayatımda. Çok güzel değişiklikler oluyor. Artık emeklerimin karşılığını alma vakti diyorum. Ee, yıllardır biliyorsunuz buradayım, uğraşıyorum. Sadece YouTube'da değil, Instagram'da e, bir sürü şeyle uğraşıyorum. Ee, hiçbir şey tek başına olmaz. Hepsi bir emektir. Siz e, ne kadar emek verirseniz o kadar da meyvelerini toplarsınız. Ve ben de hiçbir zaman mücadeleyi bırakmıyorum. Kaliteli, düzgün bir şekilde içerik üretmeye çalışıyorum. Yoksa biliyorsanız biliyorsunuz ki her türlü başlığı atarım. Her türlü içeriği de üretirim. Yazarım, çizerim, oynarım da ama ben öyle istemiyorum. Ben attığım başlıktan e, videonun içeriğine kadar her şey düzgün ve beni yansıtsın istiyorum. Yıllar sonra da çocuklarım izlediği zaman e, önlerine çıkacak hatalı, yanlış bir şey görmelerini istemiyorum. Saygın, kaliteli bir duruş sergi, sergilemeye çalışıyorum. Nacizane elimden geldiği kadar. Benim de mutlaka hatalarım vardır. Benim de yanlışlarım vardır. Hiç kimse dört dörtlük değildir ki ben de değilim. Ama öğreniyorum. Öğrendiklerimi de öğretmeye çalışıyorum. Bir sürü kadına e, örnek olmaya çalışıyorum. Kitap çıkarmak da bunlardan bir tanesiydi. Herkesin her şeyi yapabileceğini, sadece kendilerine güvenmeleri e, gerektiğini göstermeye çalışıyorum. İnsan istedikten sonra yapamayacağı hiçbir şey yok. E, gerçekten karşılığını alıyorsunuz hem de fazla fazla. E, Rabbim inşallah hayırlı kapılar açsın diyorum. En büyük duam da bu. Çok çok büyük beklentilerim yok. Her zaman mütevazı olmaya çalışıyorum. Her zaman bu yolda hırsın abartmadan, e, gerçekten insanız.
Beşeriz de şaşarız da. Bazen e, oluyor böyle şeyler ama sonra hemen geri adım atmak gerekiyor. Hatalarımız oluyorsa diyorum tekrardan affola. E, ben sizleri çok seviyorum. Elimden geldiği kadar da düzgün, kaliteli bir şeyler yapmaya çalışıyorum. E, ufak tefek hataları da affedin. <laughs> İnşallah e, daha doğru, daha düzgün içerikler üretmeye devam edeceğim. Bu platformda sizlerle olacağım. Yakında e, <laughs> Ordu Yorum'da olacağım. Belki ondan sonra da başkalarında olacağım. Bunlar da sürpriz olsun diyorum. T V'lerden, T V televizyonlarından da, büyük kanallardan da e, belli programlardan teklifler geldi. Ama şu anda çok bana <laughs> hitap eden, tam olarak evet ben buraya gitsem olur diyebileceğim yok. Yoksa söylediğim gibi izlenmek uğruna ya da başka şey uğruna isterseniz her şeye gidersiniz, her şeyi de yaparsınız. Amaç o değil. Gerçekten beni yansıtan işlerin içinde olmak istiyorum. Allah hayırlı uğurlu etsin inşallah diyorum. Neyse, bir çay içeyim, sonra tekrar yine buluşuruz. Akşamdan mutfağı tertemiz ettim. Çayımızı da içtik mis gibi. Sabah içinde Allah kısmet ederse kalkar kuzuların kahvaltısını da hazırlarız. Gördüğünüz üzere hala çekmece yapılmadı. Perde gelmedi. Olsun. Sağlığımız yerinde olsun. Huzurumuz yerinde olsun. Böyle hemen pat diye de her işimiz olmuyor tabii ki. E, buna şükür. Allah gördüğümüzden geri koymasın diyorum. Bazen yorumlarda görüyorum. O yüzden hazır aklıma gelmişken de hemen şöyle kısacık bir cevap vermek istedim. Oh Ceren Hanım, keyfinizde hiç kimselerde yok bakıyorum da.
Evet. <laughs> Hı hı.
Çalıştık mı yazılıya? Dünkü yazılı nasıl geçti tatlım?
İyi geçti.
<laughs> İyi mi geçti?
Yüzük nereden?
Peki hangisinden yazılı olmuştunuz? Dün iki taneydi yazılın.
Evet, dün iki taneydi. Dün insan haklarından olduk ve sosyalden olduk.
Peki kaç aldın?
Türkçe ve Türkçe açıklandı galiba ve sosyal açıklandı galiba.
Hı hı. <laughs> Galiba mı? Ceren nasıl galiba oluyor?
Ay bir şey diyeceğim. Dün iki tane, ben hangilerini <laughs> yaptım?
<laughs> Tamam, dün de vardı yazılınız. Daha önce yazılı da olmuştunuz zaten.
Evet, iki tane yazılı olduk. Dün de iki tane yazılı olduk. Ben yazılı sonuçlarını söyleyeyim.
Hı hı.
Ee, herkes düşük almıştı. Ben de düşük aldım. seksen yedi aldım. doksan bir aldım.
Hmm.
Ama matematikte iyi alacağım. Çünkü beynime söyledim. İyi alacaksın. O da tamam dedi.
İyi hadi bakalım inşallah. O seksen yediyi doksanlara çıkartacağız ama anlaştık mı?
Hı, zaten en yüksek notum kaç biliyor musun? doksan dokuz.
Eminim yüzde olacak. Hiç merak etme sen. Ama çalışarak olacak tabii ki bütün bunlar.
Yeah.
Şimdi herhalde dinlenme saatindesin. Birazdan. Gördüm gördüm merak etme, onu da gördüm.
<laughs>
Birazdan çalışma saatine geçecek miyiz? Bak abin odasında çalışıyor. Hı?
Hayır. <laughs>
Gözüm Ceren.
Gidelim. <laughs>
Anladın sen beni.
Tamam.
<laughs> Gözüm üzerinde. İyi hadi bakalım birazcık bak. Ondan sonra da dersini çalışırız. Ben de kontrol ederim. Anlaştık mı?
Ben de bu arada yarım kalan kitabımı okumaya devam edeyim. Çok güzel bir kitap, tavsiye edilir. Eminim seveceksiniz. Ee, zaten ben böyle okuyup benim tarzımı az çok anladınız zaten. Beğendiğim kitapları sizlere öneriyorum. Ya düşünsenize, inşallah bir gün böyle elimde kendi kitabımı tutacağım. Allah'ım inşallah nasip etsin. Ama şu anda sevdiğim yazarları sizlerle paylaşmaya devam edeceğim ve yeni çıkan beğendiğim kitapları da paylaşacağım tabii ki. İnşallah kendi kitabımı da paylaşırım. Tek duam bu. Hep söylüyorum, inanın çok fazla bir beklentim yok. Sadece bir hayalim var, onu gerçekleştirmek istiyorum. Gelecek için, çocuklarım için, kendim için bırakacağım bir eser. Evet, geldi çattı bir veda vakti daha. Ee, söylediğim gibi ben size söyleyeceğim arkadaşlar hangi sayfa olduğunu ve ne zaman yayınlanacağını. Ama siz bu videonun altına bana sormak istediklerinizi sorabilirsiniz. Yorumlarınızı yapabilirsiniz. Ee, tabii ki e, zaten bizim kanalımızın seviyesi belli. Ona göre elenecek, ona göre seçeceğim yorumlarınızı da. Elimden geldiği kadar herkesin sorusuna da tek tek cevap vermeye çalışacağım. Ee, video yayınlandığı zaman da hangi kanalda hangi sorulara cevap verdiğimi o zaman sizlere etiketleyerek söyleyeceğim. Ve gerçekten soru soranların isimlerini de söyleyeceğim. Ee, bakalım inşallah güzel olacak diyorum. İzleyip destek verdiğiniz için, her daim yanımda olduğunuz için sonsuz teşekkürler. İyi ki varsınız benim kocaman YouTube ailem diyorum. İnşallah çok daha güzel yerlerde, daha güzel bir şekilde buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.
Kanalımıza abone olun. Ailemize abone olun. Çilek dalında. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay.